Piş, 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 piş. Kızım, kızım, gel buraya. Kızım. Ya anne ya ne var? Yine hafta sonu olduğu için bana ders çalıştıracaksın değil mi? Çalışmayacağım. Kızım ama dur, yanlış bir şey mi söyledim yoksa sana kızım? Kızım hadi sana bir şey soracaktım. Sorma bana anne. Bana hiçbir şey sorma anne. Ben uyumak istiyorum. Ah. Gene partiye gideceksin değil mi? Hangisini giyeceğini soracaksın. Dene git gel. Ben de puanlıyım. Peki öyle düşünüyorsan kızım o zaman ben gidiyorum kızım. Şu annemden de bir türlü kurtulamadım. Neyse şimdi gene gelecek, ben uyumaya devam edeyim. Ah. Kızım, kızım. Aa kızım, hani uyanacaktın? Ya anne beş dakika daha. Tamam, güzel olmuşsun. Evet, çok güzel olduğumu düşünüyorum. Tacı takamadım, birazcık küçük geldi ama gene de elbise bence çok güzel oldu. Teşekkürler kızım. Hadi sen de birazcık kitap oku. Ah, tacı unuttum. Marş marş. Ya anne ya, bugün de mi kitap okuyacağım? Bu yeter, bıktım. Neyse. Gitmem lazım. Annemden de kitap okumak beklenirdi zaten. Ay. E, bir saniye. O taç benim. Bir saniye bekle anne. O taç benim. Aa doğru kızım. Aa doğru ya kızım. Bu taç bu taç senin de. Al.
Bunları da hiç anlamıyorum. Neyse ben partiye gideyim, şöyle düştüm. Ay yine düştüm. Ya kitap okumaktan bıktım. Ya kitap okumaktan bıktım sandım. Her neyse şu tacı da bir takayım. Güzel oluyor bana. Heh, çok güzel oldu. Bu taç bana çok yakıştı. Şimdi birazcık YouTube'a bakayım. Kitap okumaya gerek yok zaten. Ah ya da uyusam mı? Evet evet uyuyayım ben. Oh. Son. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ee, abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.